Arkadaşlar komşunun yanına gidiyorum. Komşu geldim.
Gel komşu, kapı açık zaten.
Tamam.
Komşu dikkat et, at, atım kaçmasın.
Tamam. Komşu ya şey zamlandı mı? Altın.
Altın mı?
Aha.
Yok komşu.
Ya.
İki istek hala.
Neyse geldim komşu.
Otur komşu.
Komşu bu bıçak ne işe yarıyor?
Komşu. Vallahi havuç kesmeye falan.
Ha. Tamam komşu ben de pişireyim mi? <laughs>
Pişirirsin komşu, şunları da pişsin.
Al, aldım komşu. Komşu bu şalterler ne ayıptır sorması?
Tamam komşu. Komşu onlar iş için.
Oh maşallah. Eşeğim buradan kaçar ya.
Yok komşu kaçamıyorlar.
Ha.
Onlar biraz enayi de.
Tamam komşu.
Neyse komşu.
Enayi dedikten sonra gelme. Komşu pastırmalar pişiyor mu?
Neyse komşu. Bunlar.
Yoksa pişmiş mi bunlar?
Al komşu.
Pastırmalar.
Anlamıyorum ki onları.
Ah yandım. Deneriz bir. Deneyelim mi?
Yok ya.
Aa komşu ben de şey yapmıştım. Patates getirmiştim daha yeni. Ku şey. Adı ne ya? Kumru yapalım. Ay kumru ne alaka?
Hmm, evet. Ha, fırında patates.
Ya bak içine, ay içine bir şey koyuluyordu onun.
Ha patos. Ay.
Burada pişirelim mi?
Bir şey dene.
Tamam komşu. Patates pişirelim. Daha yeni taze taze yeni söktüm.
Aa, üstünde biraz toprak var ama olsun.
Topraktan.
Komşu at istiyorsan yıkayayım geleyim ben.
Evet tamam. Komşu adı neydi? Komşu ben de pastırma pişirmeyi deneyeyim.
Tamam komşu denesen ben şunları şey yapıp geliyorum.
Arkadaşlar adı neydi böyle patatesin içine tereyağı falan koyuluyordu. Kumru muydu onun adı?
Hı, tamam. Neyin içine?
Oo! Çok güzel gözüküyor patatesler.
Evet komşu.
Aa, komşu hadi bunu da deneyelim. Yok pişmiyor. Pastırma pişmiyor.
Al komşu bunları şey yıkadım ben. Yiyelim.
Tamam komşu pişireyim yine.
Hı hı.
Sen yersin. Yiyemedim. Of çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Komşu koyun etleri de çok iyi.
Of. Benimkiler taze taze. Tamam tam üstüne.
Hı hı.
Of komşu ya çok acıktım. En son ta galiba senin evde yemek yemiştim. Ha yok. En son sabahladığımızda yemek yemiştim. Patatomu da yedim. Azıcık bir şey de pastırma yedim.
Neyse komşu. Ben de yoruluyorum polis. Niye?
Ha komşu yine pişti. Bunları da koydum. Tamam komşu.
Tamam bunlar benim olsun, diğerleri senin.
Aha onlar da benim.
Komşu biraz doydum, ben bunları saklayayım komşu.
Aynen.
Şey.
Komşu ama çok güzel değil mi patateslerin falan.
Hı hı, çok güzel.
Görünüşleri de çok güzel. Uçtum. Uuu.
Uuu, ah yanıyorum.
Komşu sana ekmek getireyim.
Yok yok sağ ol.
Koyun etiyle şey yapayım.
Yok yok. Bitti benim etler zaten, gerek yok.
Aha. Olsun. Al. Patos yaparsın patos.
Patos mu deniyor?
Şey kusura bakma cips alamadım da.
Aa, aa, aa yanıyorum.
Allah bana geldi bir tanesi komşu.
Ha tamam.
Al.
Tamam. Komşu.
Hı.
Al sen de şunlardan ye o zaman.
Komşu cipsler falan bitti de evde.
Şöyle.
Şey köyü götürdüm birazını, alışveriş yapamadım.
Al komşu şöyle. Zaten tokuz ya, ondan az atıyorum.
Oo, teşekkürler komşu. McDonald's paketi vermişsin. Teşekkürler.
Evet.
Oo, banana, banana çok severim.
Soğuk. Komşu hiç soğuk sandviç yedin mi?
Yedim komşu. Şey bizim hapishane şey polis yeri var ya.
Olsun bir daha ye. Tamam tamam.
Orada zaten onu şey yapıyorlar.
Komşu al bak bir de. Bunun adı neymiş? Bira yok değil mi içinde? Aynen yok. Enerji içeceği de attım.
Tamam komşu.
İyice doyalım şöyle.
Komşu yanlış şey yapmışlar. Yanlış etiket basmışlar kolaya.
Bira diyor değil mi?
Aha.
Aa, senin eşeğin istiyor mu? Bana bakıyor da.
Yok istemez.
Hı. Şöyle pastırma da yiyeyim. Komşu ben çok şiştim. Hadi Allah'a emanet. Altına zam gelirse söylersin.
Hadi. Tamam komşu.
Aa yandım.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Komşu ya senin motorla motor kaç liraydı?
Motor mu?
Hı hı.
Nasıl yani motor?
Şu beyaz motoru kaça veriyorsun sen? Ucuz bir şey ver alayım bak.
Komşu bak. Bu motoru vermem de şunu verebilirim.
Kaça? Ucuz.
yetmiş beşi aldım, elli bine veririm.
Komşu o kadar para çıkar mı bilmiyorum. Borç yapar mısın peki? Azıcık bir şey borç olabilir.
Komşu.
Altınla ödeyeceğim bak komşu.
Komşu.
Komşu bak her gün artıyor altın.
Altına ödeme yapmasan olur mu? Çünkü ben başka bir şey alacağım da Mercedes alacağım.
Komşu peki şey borç yapar mısın?
Borç yani tam on binini borç yazabilirim yani kırk binini ver, üstüne de on bin borç olsun.
Hadi be komşuyuz. Komşu bak üstünde bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Komşu şimdi alacağım zaten zam yapmam. Bak bunu istiyorsun değil mi?
yedi, sekiz.
Ben bunu satıyorum elli bine.
Aha evet.
Diğeri çünkü benim için manevi değeri var.
Komşu ben nerede bozduracağım altınları? <laughs> Neyse üç stek olunca.
Bana ver, ben bozarım yani. Sıkıntı yok.
Ee, o zaman.
Ama şu anda bozdurma. Üç tek olacak gibi. İki buçuk.
Tamam. Komşu ben bunu alayım sana yavaş yavaş ödeyeyim.
Yok komşu öyle olmaz. Ben de kalsın bunlar. Sen yavaş yavaş sonra biriktire biriktire ödersin.
Öyle olsun tamam komşu.
Komşu gece yarısı oldu. Çok uykum geldi.
Tamam hadi komşu görüşürüz.
Bugün zaten nöbetteyim. Ben gideyim şimdi.
Komşu bekle bir. Ah, komşu bu yine düşmüş.
Ha, komşu.
Habire düşüyor. Al komşu.
Sıçrıyor da biri bir yerlere.
Al komşu.
Komşu ya beni de bir eve atabileceğim mi? Çok soğuk hava.
Atla komşu.
Heh, bindim komşu, gidelim.
Öyle gidelim komşu.
Siren siren siren. <laughs>
Komşu sirene basma. Gece yarısı şimdi.
Tamam tamam.
Devriyedeyiz.
Tamam. Bir hırsızlık olayı falan olmadıkça basmıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Lan!
Lan.
Aa ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah.
Komşu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz komşu.
Arkadaşlar burada ben <laughs> basmadım. Kendi çaldı. Şöyle petekleri de açalım. Çok soğuk hava. Komşu bu havada nasıl nöbet tutuyor neyse. Uyuyayım ben de. Hmm. Hmm. Of. Çok güzel uyumuşum. Ay. Sabahın köründe de komşu aramaz şimdi ya. Arayıp soracaktım da. Yok sormayayım. Hatta arayayım ya. Uyumamıştır daha.
Efendim komşu.
Ne oldu komşu? İyi misin?
İyiyim komşu, sıkıntı yok. Uykusuz kaldım da biraz gece.
Komşu şey <clears throat> altın zamlandı mı?
Komşu iki buçuk hala.
İkiydi.
Dün akşam iki buçuk dedim ya. Zamlandı, biz yemek yerken zamlanmış.
Ha. Ha. Hadi.
Lan.
Ne oldu?
Murtaza.
Ne?
Adamın adı Murtaza. Yanlış anlamayın şimdi. Murtaza adamın ismi. Gelip bakabilirsin işte.
Yok yok. Komşuya keşke altın düşse ikisi diye. Biraz daha altın yaptıracağım da ben.
Hı.
Hatta daha da çıkmadan ben yaptırayım altınları.
Tamam komşu.
Dur sorayım bir şeye. Şemsettin'e. Şehmuz'a. Eğer o yaptırıyorsa ona yaptırayım. Eğer yaptırmıyorsa şey yaparsın.
Kim?
Şehmuz'a.
Kim kime yaptıracak?
Ne bileyim bir tanıdığı falan vardır belki. Şehmuz.
Efendim usta.
Senin tanıdığın bir altın yapan falan, kuyumcu falan var mı? Sana altın atsam. Ay demir atsam altın yaptırsam.
Yok usta.
Tamam. Komşu.
Efendim.
Sen yaptırır mısın?
Yaptırırım. Bağırmana gerek yok. Telefon açık hala.
Ha, tamam. O zaman bir stek daha biriktirip atarım sana. Hatta atayım şimdi. Dört tane yaptırırsın. Altı stek yani. Altı stek atacağım.
Bir buçuk. Ay iki buçuk, iki buçuk, beş. İki tanesi beş yapıyor ama.
Ha doğru, ben bir buçuktan hesapladım, pardon. Beş, altı, yedi, yedi buçuk, tamam. Üç tane yaptırırsın. Yedi buçuk ediyor. Neredesin? Polis merkezinde mi?
Hı hı.
Atayım mı?
Komşu.
Ben sana satayım.
Tamam olur. İki buçuktan değil mi?
Hı hı.
Tamam komşu neredesin gel. Bankanın orada.
Çünkü ben satmaya yer arıyordum da.
Tamam.
Banka değil de şeye gel, polis merkezine, ayrılamıyorum buradan. Benim odaya gelirsen şey yaparız.
Ben tamam ben de benzinliğin oraya doğru gidiyorum tamam. Arkadaşlar bir motor alacağım var ya. Piyasa yapacağım resmen. Gezeceğim full.
Murtaza Güner, Ali Hamza Biterye, Günay Karaca, Kemal Canlı, Ali Abdül.
Silmiyor mu Ali Abdullah?
Yok komşu. Komşu telefonu kapatsana sen.
Ya komşu geldim zaten. Kapattım. Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Devamını bilmiyorum ki. Aa düşüyorum yine. Komşu hadi gel poezi söyleyelim.
Yok komşu.
Geldim.
Hiç halim yok. At komşu.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle yedi buçuk. üç tane diyor.
İki buçuk, beş, yedi buçuk.
Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın.
Tamam komşu.
Gelme istemem.
Üç tane yapıyor değil mi komşu?
Aha, evet evet. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem.
Tamam komşu.
Öldüm de mezarıma gelme istemem. Lütfen çık aklımdan, bari burada yalnız kalayım.
Komşu, komşu.
Heh.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Murtaza Güner.
Bakayım nerede?
Bak bunun adı. Komşu.
Sandviçin mi?
Hı hı, öğlen molam da.
Hı.
İki tane.
Bak mesleği bile varmış ya.
Komşu vergi kaça- kaçakçısı işte.
Şerefsiz. L G B T bu, L G B T.
Neyse komşu.
Biliyor musun L G B T'ni?
Hmm. Komşu çok uykum var. Kusura bakma komşu.
Tamam komşu. Motorlu mu gidiyorsun eve?
Yok komşu, yürüyerek gideceğim.
Tamam gel beraber gidelim. Koşmadan. Koşma koşma.
Komşu çok uykum geldi, o yüzden de koşuyorum.
Çok uykun geldiyse nasıl koşuyorsun?
Ha, yatacağım, uyuyacağım.
Lütfen çık aklımdan bari Burada yalnız kalayım.
Komşu işte ben bu arabadan alacağım.
Ferrari. Uf. Motor kaç lira lan acaba burada? Burada daha pahalıdır. Bekle be.
Komşu
Çalabilir miyim acaba? Aa, motor çalabiliyorum. <laughs>
yetmiş beş bin komşu burada. Ben yetmiş beş bin aldım.
Tamam komşu, hadi gidelim.
Tamam komşu.
Ee, komşu bende yirmi bir tane altın var.
Çatıyor.
Bir tanesini üç stekten hesaplasak kaç ediyor? otuz, altmış, altmış üç. Yani on iki stek daha demir gerekiyor. Tamam. Ha, yok sen elliye bırakıyorsun, doğru.
Hı hı.
Tamam. Altın ödeme yapamıyoruz değil mi?
Yok.
Tamam, ben altınları bozdururum artık birisine. Kime bozduracağım ben altınları?
Komşu bilmiyorum. Bana bozdurabilirsin.
Bozar mısın?
Evet.
Tamam. üç stek olunca bozarım. Ben de hesaplayayım bari. elli stek ne kadar ediyor?
Dur son kez süreyim seni.
Niye?
Bir daha kırmayacağım çünkü sana satacağım.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Öyle altı ediyor. Yani böyle benim on altı tane altın şey yapmam gerekiyor. Bir de iki stek de demir vermem gerekiyor sana.
Komşu neredesin?
Kapının önündeyim ben, senin kapının önünde.
Ha. Komşu ben de buradayım da. Neyse komşu ben gidiyorum.
Hı hı. Nereye?
Polis merkezine.
Hı, tamam. Neyse.
Yine devreye atacağım da.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Adam uyumadan devreye gidiyor. Bay bay.